Yunanistan uyruklu bir araç sürücüsü İpsala Gümrük Kapısı'nı birbirine kattı. Önce ara bölgede bir motosikletliye çarpan şahıs, ardından saha içerisine ters istikametten girerek bir tıra ve bariyerlere çarptı. Aracından elindeki kesici aletle inen ve polislerin üzerine yürüyen şahıs, ihtarlara uymaması sonucu ayağına ateş edilerek etkisiz hale getirildi. Edirne Valiliği de konuyla ilgili olarak bir basın açıklaması yayınladı. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. İpsala Gümrük Kapısı ile Yunanistan Gümrük Kapısı'nın bulunduğu ara bölgede Yunanistan uyruklu bir araç sürücüsü Türk vatandaşı olduğu belirlenen motosikletli bir vatandaşımıza çarpmak suretiyle yaralamıştır. Ardından saha içerisine ters istikametten giriş yapan araç, tır tescil peronu önünde X-ray giriş sırasında bulunan yabancı plakalı bir tır aracının yan tarafından geçmek isterken tır aracı ve bariyerlere çarparak durabilmiştir. Bahse konu araç sürücüsü aracından inerek elinde bir adet kesici aletle polis memurlarımızın üzerine yürümüş, devamında ise polis memurlarımızca ikaz amaçlı iki el havaya ateş edilmiş, dur ihtarına uymaması üzerine sağ ayağına ateş etmek suretiyle şahıs etkisiz hale getirilmiştir. Gözaltına alınan Yunanistan uyruklu şahıs sağlık kontrolleri için hastaneye sevk edilmiş olup hayati tehlikesi bulunmamaktadır. Yaralanan vatandaşımızın sağlık durumunda ise herhangi bir olumsuzluk bulunmamakla birlikte tedbir amaçlı hastaneye sevk edilmiştir. Vatandaşımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Konu karşı ülke Yunanistan'daki muhataplara ortak temas merkezi üzerinden resmi olarak bildirilmiş olup aynı zamanda Edirne Yunanistan Konsolosu valiliğimize davet edilmiş ve detaylı olarak bilgilendirilmiştir. Olayla ilgili gerekli adli ve idari soruşturma başlatılmış olup gelişmeler hassasiyetle takip edilmektedir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.